Yeni sezon için iddialı bir kadro kurmak adına transfer çalışmalarını tam gaz sürdüren Fenerbahçe'den üst üste hamleler gelmeye başladı. Mert Hakan Yandaş, Caner Erkin, Gökhan Gönül, İsmail Yüksek, Barış Sungur ve Novak'ı kadrosuna katan Sarı Lacivertlerde gözler stoper transferine çevrildi. Erol Bulut ve Emre Belözoğlu'nun koordineli bir şekilde yürüttüğü transfer operasyonunda doğrudan katkı verecek iki stoperin takıma kazandırılması yönünde görüş birliğine varıldı. Buna göre çalışmalarına hız veren Sarı Lacivertler ilk hedef olarak Las Palmas forması giyen Mauricio Lemos'u belirlemişti. Lemos'un transferinde sona yaklaşan Fenerbahçe'nin dünyaca ünlü stoperi kadrosuna katmak için düğmeye bastığı kaydedildi. Kanarya'nın tecrübeli savunma oyuncusu Neven Subotic konusunda büyük aşama kaydettiği aktarıldı. Berliner Kurier'in haberine göre Union Berlin tecrübeli stoperi Neven Subotic iki bin yirmi bir yazına kadar sözleşmesi olmasına rağmen kulübü Union Berlin'e veda etti. Tecrübeli stoperin takımın on yedi yirmi beş Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek yeni sezon hazırlık kampına katılmayacağı açıklandı. Sportif direktör Oliver Ruhnert yaptığı açıklamada, Neven deneyimleriyle bize küme düşmeme mücadelesinde çok yardımcı oldu. Beklentilerimizi karşıladı. Şimdi yeni bir macera istiyor ve anlaşmamıza uygun şekilde onun kararını destekliyoruz dedi. Bu sezon Union Berlin ile yirmi üç maça çıkan Sırp stoper, koronavirüsü salgını nedeniyle verilen ara sonrası daha az kullanılmaya başlanmıştı. Tecrübeli oyuncunun yeni adresinin Fenerbahçe olacağı belirtiliyor. Kariyerinde Mainz, Dortmund, Köln, Saint-Étienne ve Union Berlin formaları giyen Subotic, Jürgen Klopp yönetimindeki Dortmund'da iki Almanya Bundesliga şampiyonluğu yaşamış ve iki bin on üçte Şampiyonlar Ligi'nde final oynama başarısı göstermişti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.